Merhaba arkadaşlar. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Umarım iyisinizdir. Gerçi iyi olmamak için çok sebep var ama gene de iyi olmaya çalışmak, yani umutlu olmak iyidir. Zaten başka da çaremiz yok. Ee, umutlu olmak ve mücadeleye devam etmek bizim açımızdan vazgeçilmez bir durumdur. Bugün yeni bir e, deneme yapıyoruz. E, yani canlı yayın değil bu. O yüzden belki de e, siz izlediğinizde selam ve beğenileriniz olacaktır. Olursa memnun oluruz. Bu e, ekrana yansıtamayacağız e, sizin isimlerinizi, selamlarınızı. E, dediğim gibi bu e, teknik olarak tabii mümkün değil. E, önceden kayıt yaptık. Bu sonradan e, belirlediğimiz saatte bu video yayınlanacak. Bugün benim konum e, Trump'ın bu son vergi yasası, gümrük vergileri yasası bunu ilan etti biliyorsunuz. E, tabii e, dünya oldukça e, te, sert tepkiler gösterdi. Bu konuyu konuşacağım. Ni, e, ne anlama geliyor? Dünya niye bu kadar tedirgin oldu? E, ve e, konunun başlığında da belirttiğim gibi, videonun başlığında da belirttiğim gibi e, globalizmin sonu mu bu? E, işte bugüne kadar bize artık ulus devletler öldü, e, dünya artık e, tek köy oldu, sınırlar kalkacak, insanlar e, artık e, zenginlik ve refah içerisinde özgür bir şekilde yaşayacaklar. Yani e, Sovyetler Birliği'nin reel sosyalizmin yıkılışından sonra bize e, propagandası yapılan bütün bu yalanların e, gerçek olmadığını biz biliyorduk ama e, milyarlarca insan buna, bu yalanlara inanmıştı. E, ama e, bu son gümrük yasası, gümrük vergilerinin olağanüstü hem de yükseklikte açıklanmasıyla herkes e, yeniden globalizmin sonunun e, gelip gelmediğini sormaya başladı. Evet, bu konuyu e, konuşacağız çünkü e, gündem iki üç gündür e, dünya gündeminde bu var. Tabii Türkiye gündemi biraz daha değişik, Kürdistan gündemi daha değişik konular. Özellikle Suriye, Rojava ve son İmamoğlu meselesi Türkiye gündeminde ama e, ben e, daha çok e, bu konuyu e, ele almak istiyorum. Ki bu konunun da hem yani Türkiye'de, dünyada, Orta Doğu'ya da Büyük etkileri olacaktır. Bunu bugün belki olayın sıcağıyla çok hissetmeyeceğiz ya da çok böyle dikkate değer bulmuyoruz ama bu gerçekten böyle her birimizin gelecekteki yaşamını büyük ölçüde etkileyecek bir adım bu. Onu birazdan biraz neden öyle biraz detaylandırmak istiyorum. Evet, şimdi <clears throat> bu adımın ne anlama geldiğini e, detaylandıralım. E, şeyden başlayalım. Acaba e, yani dünya kapitalizmi ya da emperyalist sistem, dünya böyle bir şeyi e, yeni mi yaşıyor? İlk kez mi oluyor bu? E, böyle gümrük duvarları e, ve yüksek gümrük vergileriyle e, ülkenin kendi, her ülkenin kendi kapitalistini, kendi sanayisini, kendi üretimini koruma altına aldığı, dışarıdan gelen ürünlere olağanüstü yüksek vergiler koyduğu bir ekonomik sistem yeni mi uygulanıyor? Değil. Bu yeni değil. Yıl bin dokuz yüz otuz, dönemin A B D Başkanı Herbert Hoover tarif yasasını, tarife yasası, gümrük tarife yasasını yürürlüğe koydu gene o gün. Aynı bugünkü Trump'ın yaptığı gibi. Birçok ürüne, ithal, A B D'nin o dönem ithal ettiği birçok ürüne yüksek vergiler koydu. Bunun tabii bunun karşılığında bu ithal ettik, ettikleri ülkeler, onlar da yani A B D'ye ihracatta bulunan ülkeler, onlar da A B D'den aldıkları ürünlere aynı vergilerle cevap verdiler. Gümrük vergileriyle. Sonuç ne oldu? Sonuç bütün e, ülkeler içe kapandı. E, üretim, e, iç üretimler, üretim fazlaları dışarıya satılamaz oldu. E, dolayısıyla satılamayınca e, fabrikalar üretimi durdurmak zorunda kaldı. İşsizlik arttı. Enflasyon yükseldi. E, giderek e, durgunluk e, yaşanmaya başladı. E, ve dünya ekonomisi e, gene derin bir krize doğru gitti ve e, sonuçta işte zaten biliyorsunuz bin dokuz yüz otuzlar çok yoğun e, krizli dönemlerdir. dokuz yıl sonra bu krizi e, diplomasi ya da ekonomik rekabet e, yoluyla aşamayınca e, Alman sermayesinin kararıyla e, Hitler'in o dönemde iktidarda oluşundan da e, biliyoruz bunu. bin dokuz yüz otuz dokuzda ikinci e, Paylaşım Savaşı, İkinci Dünya Savaşı patladı. E, dolayısıyla yani e, bu gümrük meselesi, gümrük vergileri meselesi öyle çok hayra alamet bir şey değil. Dünya savaşa hazırlanıyor. Hepimiz biliyoruz. Birçok yerde bölgesel savaşlar var ama bunlar kapitalist emperyalist sistemin krizini aşmaya yetmiyor. Gider, giderek derinleşiyor. Şimdi tabii dünya savaşa hazırlanıyorken dünyanın büyük başlı ülkelerinin birbirlerine bu derece bağımlı olmaları, ithalat, ihracat açısından birbirlerinin ürettiği ürünlere bu derece bağımlı olmaları savaş ortamında uygun olmayacak. Örneğin bunu Ukrayna Savaşı'nda gördük işte. Rusya'ya bağımlılık, Avrupa'nın işte gaz, doğal gaz ve petrol konusundaki Rusya'ya bağımlılığı Avrupa Birliği'ne büyük zararlara yol açtı. Avrupa Birliği ülkelerindeki endüstriler, sanayi fabrikaların çoğu zor durumda kaldı. İşçi çıkarmak zorunda kaldı. Kapasite, fiyat arttırmak zorunda kaldı ürünlerinin. Dolayısıyla bu bu türden böyle eğer savaşa girilecekse devletlerin birbirine karşı mümkün mertebe bağımlılığını minimalleş, minimale çekmesi gerekiyor. Amerika'nın yaptığı da bugün yaptığı bu. Savaşa hazırlanıyor. Şimdi e, yani İkinci Dünya Savaşı başlamıştı dedim. bin dokuz yüz otuzda böyle bir e, bu karar alındığında o dönemde aynı şey planlanıyordu. Nitekim dokuz yıl sonra savaş patladı. Bu sefer ne kadar uzun sürer bu şeyde? Yeniden bir savaş, büyük bir dünya savaşı patlar mı patlamaz mı? Bunu bugünden kestirmek zor ama bu şeye bağlı. Karşısındaki rakiplerinin diz çöküp çökmeyeceğine bu yöntemlerle Amerika diğer hedefe koyduğu ülkelere diz çöktürüp çöktüremeyeceğine bağlı. Çöktüremezse diğer ülkelerde buna aynı şekilde cevap verdikleri takdirde, ki bunu zaten açıkladılar. Çin, Avrupa Birliği açıkladı. Biz kısasa kısas biz de vergiler uygulayacağız dediler. Çünkü zaten Sermayenin doğasına aykırıdır bu. Öyle yani rekabet etmeden, vuruşmadan e, pazarından kolay kolay vazgeçmez. E, dolayısıyla e, bütün e, bu uluslararası tekeller e, bir yeniden eğer kar, karları yok olacaksa iflas edeceklerine yeni bir dünya savaşını başlatmaktan çekinmezler. Yani dediğim gibi ne kadar sürer bu, kaç yıl sürer, ne kadar sürer? Bu, bu pazarlıklara bağlı ya da işte yapacakları hesaplara bağlı, bir karşılıklı ödünlere bağlı ve o çıkabilecek bir savaşın kardan fazla zararlı mı olacağı kendileri açısından bu bilançolara göre karar vereceklerdir. İkinci Dünya Savaşı'ndan galip çıkmıştı e, A B D. Diğer e, Fransa, İngiltere e, de galipler kesimindeydi ama artık Fransa ve İngiltere İkinci Dünya Savaşı sonrasında birçok sömürgesini ve dünyadaki imtiyazlı durumunu kaybetmişlerdi. A B D e, Birinci Dünya Savaşı'na girmemiş bir güç olarak İkinci Dünya Savaşı'nda da çok, kendi topraklarında savaşa girmemiş bir ülke olarak İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Batı ve Doğu bloku bölünmesinde Batı blokunun lider ülkesi olarak çıktı. Dolayısıyla o dönem İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra A B D gene bu bin dokuz yüz otuzda yükselttiği gümrük vergilerini bu sefer tersinden indirme çalıştı. Ve dünyada en azından lideri olduğu kapitalist Batı dünyasına bunun propagandasını yaptı. Çünkü kendisinden çok emindi. Batı dünyasının lider ülkesi olmuştu. En ekono- en güçlü ekonomik gücü olmuştu. En büyük askeri gücü olmuştu. Kendisine Batı'da kafa tutabilecek kimsenin olmadığını biliyordu ve vergileri Batı, yani Sovyetlerin ve reel sosyalist ülkelerin dışında kalan bütün dünyada düşük vergilerin şampiyonluğuna soyundu. Peki şimdi ne oldu bir de, hat, ne ne oldu? Şimdi tabii bunu daha da ilerletti bir şey. bin dokuz yüz doksanda reel sosyalizmin çöküşüyle birlikte Batı dünyasının sadece liderliğinde değil, artık kendisini dünyanın imparatoru ilan etti ve o, o günden sonra da bu gümrüksüz işte globalizm denilen hikayeyi anlatmaya başladı. İşte artık tek dünyayız ve artık sınırların kalkması gerekiyor. Artık e, gümrük duvarlarının kalkması gerekiyor. Sermaye ve hizmetlerin hizmetlerin dolaşımı önündeki tüm engellerin kalkması gerekiyor. Devlet e, müdahalesi kabul edilemez. Devlet e, olarak müdahale edip kendi iç ekonomilerini, sanayilerini koruma altına alan bazı devletler olduysa da bunlara karşı çıkıyor. İşte Libya gibi, Suriye gibi, Irak gibi bazı böyle e, e, o eski e, iki kamplı, kutuplu dünyanın alışkanlığından hareketle e, şey yapan, böyle eskisi gibi davranmak isteyen devletler olduysa da onları da diktatör ilan edip zaten hepsini savaşla e, yıkıma uğrattı ve parçaladı. Dolayısıyla oralarda da artık yani gümrük uygulaması <laughs> uygulayabilecek bir devlet yapısı bile bırakmadı. E, para parça e, şeyler, e, bölgesel yönetimler, e, gevşek e, otoriteler oluşmaya oluşturdu. Dolayısıyla e, şimdi ya, e, globalizmi savunuyordu, e, gümrükleri savunanları diktatör ilan edip yok eden bir A B D birdenbire şimdi ne oldu da yeniden gümrük duvarlarını e, örmeye başladı. İşte sorun burada. A B D e, bütün dünya ekonomi e, çevreleri biliyor, e, yazıyorlar da uzun süreden beri. Son yirmi yıldır A B D giderek hegemonyasını, dünya hegemonyasını hep ekonomik anlamda özellikle yitirmeye başladı. Kime karşı yitiriyor? Bir taraftan Çin'e Çin'e karşı, bir taraftan da Avrupa Birliği'ne karşı. Şimdi e, A B D o kendisinden çok emin dünya şampiyonluğu e, şampiyonluğu konumundan hareketle birçok e, alandan, özellikle işte otomobil sektöründen makine sektörünü e, böyle iş, iş yoğun emek gücü gerektiren işlerden e, çekilmişti. Bunları e, ya da işte başka ülkelere, e, ucuz iş gücünün ucuz olduğu ülkelere çıkarmıştı. E, o kendisi daha çok uzay teknolojisine, silah sanayine, silah teknolojisine ve dijital teknolojiye konsantre olmuştu. E, şimdi e, artık e, bir bugün bu e, düzen bu şekilde devam edemez. E, bunu bu noktaya geldiler. Neden devam edemiyor? Çünkü e, A B D hem makine sanayi açısından hem otomobil açısından hem kimya sektörü açısından bir e, dünyanın özellikle Avrupa Birliği ve Çin'e e, bir bağımlı hale geldi. Eğer zaten bir savaşa girecekse, bir savaş yürütecekse, dünya savaşı, dünyada bu kime karşı savaşacak? Çin'e karşı büyük ihtimalle. Eğer böyle bir savaşa girecekse bu bağımlılığını azaltması gerekiyor. O yüzden de kendi ülkesinin içerisinde yeniden bu sanayilerin daha önceden terk ettiği, bıraktığı sanayilerin yeniden gelişmesi gerekiyor. Bunun içinde bunlar dışarıdan ucuz gelecek, ithal edilecek, daha ucuza ithal edilecek olan makinenin, arabanın şeyini engellemesi gerekiyor. Bu ucuz fiyatla ülkenin içerisine girmesini, ülke pazarına girmesini engellemesi gerekiyor ki kendi sanayisi, bu alanda yatırım yapan sanayisi gelişsin. Dolayısıyla e, işin bir yanı bu, diğer bir yanı da e, ya sermaye e, açısından da dünya piyasasında e, Amerikan e, şeyi devlet olarak yoğun bir e, borç e, içerisinde. Dün, devlet tahvilleri çıkarmış. Dünya A B D'nin çıkardığı devlet tahvilleri dünyanın bütün ülkelerinin elinde var ve bu kat kat A B D'nin mevcut ekonomisinin çok üzerinde. Dolar basma tekeli A B D'nin elinde. Dolar dünya para birimi. Bunun da tekeli, basma tekeli A B D'nin elinde. A B D bu konuda da bu son otuz kırk yılı hoyratça kullandı ve o kadar dolar var ki piyasada dolaşımda A B D'nin mevcut ekonomisinin, komple ekonomisinin kat kat üzerinde, yani karşılıksız, hesapsız kitapsız bir dolar dolaşımda var ve bazı hesaplamalara göre Çin'in elindeki dolar miktarı, yani rezerv, rezervleri, Çin Merkez Bankası'nın dolar rezervi Amerika'nınkinden daha fazla. E, diğer bir taraftan e, doların hakimiyeti e, hem bu şekilde e, kendisine karşı bir şeye, bumeranga dönüşmüşken, diğer taraftan da işte Çin'in, Rusya'nın, e, Brezilya'nın, Güney Afrika'nın, o B R I C denilen ülke, Hindistan'ın, bu ülkeler de kendi aralarındaki ticarette e, kendi para birimlerini kullanmaya başladılar. Hatta alternatif sistem oluşturmaya çalışıyorlar. Bu da belli. E, Avrupa Birliği büyük bir pazar. Avrupa Birliği ülkelerinin büyük bir bölümü e, euroyu e, şeye soktular.
e, sürüme, dolaşıma soktular ve kendi aralarındaki ticareti dolarsız yapıyorlar. Artık dolara hiç ihtiyaç duymadan euro ile yapıyorlar. Dolayısıyla bu da e, bir şey, tehdit. Bütün bunlardan dolayı e, A B D e, yeni bir birikim modeline e, başlamak, girmek istiyor. Yani işte son seksen yılın birikim modeli olan e, düşük gümrükler, e, ithalat, ihracat e, ağırlıklı ekonomik işleyiş, birikim modeli, emperyalist model e, yeniden e, eski bin dokuz yüz otuzlardaki e, döneme dönüyor. Yeniden gümrük duvarları, yeniden gümrük vergileri çıkarılıyor ve bu yeni bir savaşa doğru gidiş demek. Zaten hemen gerilimi his, devletlerin birbirlerine karşı açıklamaları var. Özellikle Almanya ki en, en büyük zararı göreceklerden biridir Almanya. Almanya'nın e, üç temel e, sanayisini, yani Alman ekonomisinin üç, e, bel kemiği olan üç, üç tane alan, e, üç önemli şey var. Biri otomobil sektörü, biri makine, biri de kimya sektörü. Bu üç alanda da en çok ihracatı Amerika'ya yapıyor. E, Alman ekonomistlerinin yaptığı e, hesaplamalara göre yani eğer e, bu şekilde devam ederse e, Trump'ın dört yıl iktidarda kalacağı hesaplanırsa bu dört yıllık süre içerisinde yüz seksen milyar dolar sadece Almanya'nın zararı olacak. E, dolayısıyla e, tabii ki e, hem Avrupa Birliği'nden hem de Çin'den e, kısasa kısas yapacağız e, açıklamaları geldi. Şimdi peki bu kararı şeyin kişiliğiyle, yani Trump'la açıklayabilir miyiz? Ya da Trump'ın çevresindeki birkaç tane işte tekno, teknik, tekno diyelim ya da tek milyarderi deniliyor bunlara. İşte Musk gibi, Bezos gibi bazı şeyler var. Bunlar yani bunlarda bunların kişiliğine, bunların şeyine, ihtiraslarına bağlanabilir mi? Birçok e, burjuva iktisatçısı ya da birçok gazeteci, e, yorumcu e, işi böyle görmek istiyor. E, daha çok Trump'ın kişiliği ve çevresindekilere bağlamak. Hayır, bu böyle değil. Zaten o, bu anlaşılıyor ki yani Trump zaten ilk döneminde bunu devreye soktu. Şey döneminde, Biden döneminde sürdü bu politika. Ee, Sadece daha çok Çin'e karşıydı bu ama şimdi Trump gelir gelmez planlar hazırdı. Bunu tüm dünyaya yüz elli civarında ülkeye uygulayacak.
E, bu kadar hızlı bir şekilde davranması şunu gösteriyor ki bunu, bu planlar yapılmış ve bu planlar A B D'nin, yani devlet politikası ve A B D sermayesinin tekellerinin istediği bir politika. Peki neden şimdi Trump'la Biden döneminde neden yapmadı? Trump'la yapıyor şimdi bunu. Biden döneminde dikkat ederseniz bir karar yapıldığında insanlar şöyle derdi psikolojik olarak. A B D dedi. A B D şöyle yaptı. Bugün herkes A B D ikinci plana düşmüş durumda. Herkes Trump böyle dedi. Trump böyle yaptı. Trump böyle. Mesela bu kararları A B D'nin kararları olarak değil, Trump'ın kararları olarak. Neden böyle? Bu sermayenin tekellerin işine geliyor. Yarın bir savaş çıktığında ya da bir yıkım olduğunda, büyük bir felaket yaşandığında sermaye, A B D tekelleri ya Trump'ın işte narsist, sadist kişiliğinden kaynaklıydı bunlar diye işin içerisinden çıkacak ak kaşık gibi. Tıpkı Alman sermayesinin geçmişte Hitler'e her şeyi yükleyerek aslında Hitler'i oraya taşıyan, iktidara getiren, İkinci Dünya Savaşı'nı başlatan, başlatmasını organize eden Alman sermayesiydi. İşte Krupp, Thyssen, Ruhr baronlarıydı. Ama onlar e, o kadar felaketten e, sütten çıkmış ak, e, ak kaşık gibi kenara çekildiler ve tüm dünya bugün İkinci Dünya Savaşı'ndan o işte altı milyon Yahudinin, elli milyon insanın ölümünden falan bahsedildiğinde sorumlu kimi görüyoruz? Hepimizin dili de öyle alışmış. Hitler. Kimse Almanya, Alman sermayesinin bu işin arkasındaki esas kanlı ve kirli geçmişini sorgulamıyor. Aynı şeyi A B D sermayesinin de işine geliyor. Trump sadece bir figür, çevresindekiler sadece bir figür. Ee, yarın her, e, ko-, işin kolayına kaçmak için ya bunu, bu zaten narsist, bu zaten sadist bir kişiliğe sahip, e, bu yaptı deyip işin içerisinden çıkacaklar. E, Trump figürünün seçilmiş olmasının da sebebi bu. Ama dediğim gibi bu tamamen Amerika'nın devlet politikasıdır. Böyle tesadüfi olmaz. Yani Trump'ın oraya getirilmesi de hiç de tesadüfi değildir. O kadar suçuna rağmen, o kadar kirli geçmişine rağmen aday olabildi, seçilebildi. Bunun önünü açtılar. Dolayısıyla bu tamamen planlı bir şeydir. Emperyalist yeni bir model ve yeni bir birikim modelidir. Sonucu da büyük ihtimalle eğer dediğim gibi herhangi bir çözüm bulunamazsa, ki çözüm ki A B D istediklerini Çin'e, Avrupa Birliği'ne, Almanya'ya, Japonya'ya, diğer rakiplerine kabul ettiremezse e, muhtemelen bir üçüncü savaşın, Dünya Savaşı'nın, pay, üçüncü bir paylaşım, yeniden paylaşım savaşının e, gelmesi çok uzun sürmeyecektir. Bugünlük bu kadar. Hepinize sevgiler yolluyorum. Görüşmek üzere yeniden.